Evet arkadaşlar, size önceki videomda göstermiştim. Kuluçka makinesi yapmıştım. Ve kuluçka makinesinden çıkan civcivlerin görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Bu gösterdiğim kuluçka makineden işte çıkarttım. 8 tane yumurtadan 5'i tuttu. 5'inde döl vardı. Geri kalan 3 tanesinde döl yoktu. Onun için çıkmadı. Fakat geri kalan 5 tanesinden olumlu sonuç aldım ve ikinci günleri bunun, üçüncü günü. Üçüncü günleri bunların. Şöyle hepsini gösteriyorum. İlk çıkan tam kameranın önündeki şu anda gitti. O ilk çıkan civcivdi. Çok mutlu etmişti beni. Hatta size o videoyu ilk çıktığı anı göstereceğim. Kaydı görüntüsü var. Bu videoya ekleyeceğim. Arkadaşlar, yani nemlendirdiğin sürece ısının sabit olduğunu kontrol altına aldığın sürece civcivler rahatlıkla çıkabiliyor. Hiçbir döndürme makinesi de yoktu elimde. Herhangi bir döndürme ya da havalandırma, basit yöntemlerle sadece ısıyı sabitleyen şu gördüğünüz cihazla ben civcivleri çıkarttım ve sizlere de tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Şimdi ilk çıkan civcivi, yani şu civciv, ilk çıkan civcivin ilk anlarını sizlere bu videoya ekleyip göstereceğim. İyi seyirler. Lütfen bu videolarımı beğenin, paylaşın. Devamı olacaktır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Ya.
Evet arkadaşlar. Bugün 19. günü. Biri çıktı bakın içinde. Bu yaptığım bu cihazın içinden biri çıktı. Geri kalanlar artık parçalamaya başladılar. Onlar da çıkmaya başlayacak yavaş yavaş. Bir tanesi erken davrandı. Çıktı. Bakın. Duruyor orada. Şimdi bunları artık böyle geniş kutuya alacağım. Burada bir yerinde yemi, vitaminli suyu idare edecekler. Burada şey yapacaklar. Şimdi bunu sökeceğim, ayarlayacağım.
Şimdi yumurtayı buraya koyacağız.